Zekat, belirli bir malın bir kısmının Allah rızası için dinen zekat alabilecek durumdaki belirli kişilere verilmesi demektir. Zekat mali bir ibadettir. İslam'ın 5 temel esasından biridir. Zekat verecek kişinin Müslüman, hür, akıllı, bülûğ çağına erişmiş olması, borcundan ve asli ihtiyaçlarından fazla kazanç sağlayıcı nitelikte ve üzerinden bir yıl geçmiş nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Zekat zenginlere ve kişinin bakmakla yükümlü olduğu kişilere verilmez. Yani annesine, babasına, büyük annesine ve büyük babasına, oğluna, oğlunun çocuklarına yani torunlarına, kızına yani kızının çocuklarına, torunlarına ve bunlardan doğan çocuklarına yani torunlarının torunlarına ve Müslüman olmayanlara ve karı koca birbirine zekat veremez. Bunlar dışındaki fakirlere zekat verilebilir. Zekat verirken öncelikle en yakınlarından, akrabadan başlamak gerekir. Yani kişi kendi kardeşine, amcasına, teyzesine, dayısına, halasına ve onların çocuklarına yani yakın akrabalarına öncelikle zekatını verebilir. Damat veya geline zekat verilebilir mi? Fakir olan damada zekat verilebilir. Koca evine bakmakla yükümlü olduğundan kişinin gelinine zekat vermesi dolaylı olarak kendi oğluna zekat vermesi gibidir. Bu itibarla geline zekat vermek geçerli olmakla beraber uygun değildir. Yine aynı şekilde kişi kayınvalidesine veya kayınpederine muhtaç oldukları halde zekat verebilir.